Şu günlerimi çok özledim ya. <laughs> İyi vücut yapmıştım ya. Sırtı falan görüyor musunuz? Ama sonra babam bir gün saçımı çekti. Ne lan dedi bu yavşak saçın sapsarıya boyamışsın falan. <gülüyor> <gülüyor> Küfür gibiydi. Orada normalde benim olmam lazımdı ama başkasını koymuşlar. Elren nasıl tanımazsın? O ne ya? Selam selam Elren'i tanıyor musun? Sevdiğim kız <laughs> ya dur ya bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bu editler nedir abi? Ne yapın? Arkadaşınla şimdi konuşuyor musun ya yani? yani WhatsApp web'ten kendi ne yapıyorsun? Elren'i tanıyor musun? Hayır o kim? Tabii. <laughs> tanımadı. <laughs> Bakalım. Rane. Kesin zayıf dans ettiği an gelecek. Gelmedi. <laughs> Ben kısımlarında sıkılıyorum. Sonunda başka bir şey var mı? Bana da çok loop atıyorlar. Farklı farklı görseller görmüş. Sporcu erkeklerden <laughs> Aynısının farklı versiyonu. <laughs> Spor salonu kariyerimiz <laughs> evet abi 3 gün süren. Böyle Holmes'te aynalarda fotoğraflar falan çektik. Başlıyoruz falan bilmem ne. İşte çık gittik. Şu videoları çektik. Ondan sonra yok. Şapka neden? Şapka sana inanılmaz yakışıyor abi. Harbi mi lan? Yıllarca bak babam şapkacı benim. Bereciyiz şapkacıyız. Hiçbir zaman takmadım yakışmıyor diye. Onu da Holmes alıştırdı bana. Bir gün getirdi şapka taktı. Abi dedi çok yakışıyor sana. Sektir lan dedim. Taktım yani. O zaten Holmes'un şapkası o kafamdaki. <laughs> Galeta'dan poğaçaya dönmüş hamam. <laughs> <laughs> şu yayın o kadar güzel bir yayındı ki gittim mikrofonu ana mikrofonum yapacağım ama web gibi mikrofonu ayarlamışım ya. Anladın bu edit kafasını ya. Ben çık ne oluyor lan? <gülüyor> Abi <gülüyor> cinsel yönelimin ne? Her türlü. <gülüyor> <gülüyor> ya oğlum yani ne diyeyim? Sınavdan 99 alınca <laughs> Aynen böyle bu arada biliyor musun? Bak sınavlardan 50 falan aldığımda geçer not aldığımda Resmen modum buna dönüşüyordu Ya saçlarım böyle daha güzelmiş Şurada ya benim saçım burada abi. Açık gezip şöyle kısa mı yapsam saçım acaba? <laughs> Eren Büyük Aşık gelsin Arkadaşlar şöyle video buldum. Ee, izleyelim i̇zleyelim ya adam güzel anlatmış ya. <laughs> İnanılmaz bir video ya. Beni ben yapan videolardan biridir. 2018 Ekim bir Evren diye yayıncı. Aa, tabii ki de izlemeyeceğim. Mal mısınız? mal mısızı kendime dedim onu aslında. Bazen girip buradaki yorumları okuyorum. Bu video benim için çok özel. Yani hiç istemediğim bir yere evrilmiş ama bana çok faydası oldu. Buradaki yorumları okuyun arada bir. İnanılmaz hayat hikayesi var o yorumlarda. Geç benim anlattığımı yorumlardaki yorumları okuyun. Şuraya bak karınca çiftliğinde 3 yıl önce buraya yorum atmışım yani. Her şey gelip geçici, yaşa atlat devam et. Bak burada bile öğütündeymiş. Estağfurullah yeni video atmış, sektir lan. Hı -hı. Bir şey olmaz, kanalın sahibi temizler onları ya. Kaç senedir YouTube'da içerik yapıyorum, 15.000 yorum olan hiçbir videom olmadı. 7 milyon izlenen oldu mu lan? Olmuştur. Enteresan. Nereye attı ya? Nereye attı oğlum? Nereye attı? Estağfurullah kanalı yok ki. Yemek mi? Yemek şu. Yemek şu. Abi siktir git. Ha! Şeye bakıyorum yorumlarda hani beğenilmemiş bir şey var mı? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Sizin geçen gün abi Ed videoları geliyor dediğiniz bu muydu? Yani bir tane mi videosu geldi ve sadece bu mu? Bilenler söylesin. Yani bu mesele atıyorum Amazon macerası bir bölüm bimlemle macerası ikinci bölüm bimlemle macerası üçüncü bölüm diye mi gidecek yoksa sadece 40 dakikalık videomuz mu var? Devamı gelecek oh ondan korktum. Yalansa seni döverim bak bulup. Bu kim lan? Reis be. Gençmiş oğlum eski video bu. Tamam. Okey. Bu cepte dursun. Bunu şimdi izlemeyeceğim. Ed Stafford günü yapmam lazım. Çıplak çıkacağım. Cepte dursun. iyi. İzlemeyin. Birlikte izleyeceğiz. Yani izleyin. Aşka, Demekse de ayıp etmeyelim yani. Oğlum neler yapıyorum ben ya. Tamam güzel edit kanalıymış ha valla. Değişik yani. Daha böyle gençliğe hitap eden... I know somewhere, somewhere kaç çirkin Oy Al abicim bu kanalı takip et güzel. belli bizi çok seviyor. Kamera testi o arkadaş artistine bakmıyorum orada. Güzel günler. Amına <laughs> <Buna> koymuş sıfatının. <laughs> Naç Oradaki halin çok güzel. Tamam amına koyayım ya. Allah Allah. Abi yayınlarını kaç yaşında bırakacaksın? Yani yayın yayın bırakmak ya da yayıncılığı şu yaşta bırakırım falan dediğim bir şey yok yani hani bu 60 kafi aynen kardeşim 60 yaşında. Yayın yapılır yani 60 yaşında yapılmaz değil de. Ne zaman siz artık sarmıyor de derseniz o zaman bırakırım yani. Şey yapmam yani. Oyun var var. Dur şunu da bakayım son. iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bitler için teşekkür ediyorum. Abonelikler için teşekkür ediyorum. Kadınlar yayın kapatırken Çok utanıyorum ya Bakar mısınız? Buyurun Alkol kullanıyor musunuz? Hayır Sigara kullanıyor musunuz? Hayır Kumar oynuyor musunuz? Hayır Peki kötü bir alışkanlığımız var mı? Nedir peki? Bir şey söyleyeceğim. Bak tatlı tatlı yayında tatlı tatlı editler yapıyorsun. <laughs> tamam mı? Bu niye var orada ya? Yani oradan buraya nasıl evrildim ben onu anlamadım ki. Önce Önceden de erkek yönetiyordu da sonra bir kız mı yönetmeye başladı burayı ya? Sal şu kanalı. Hayır lan güzel yapıyor da yapmayın öyle şeylerim. Ay 34 yaşındayım arkadaşlar. <laughs> Yarın öbür gün evlensek barklansak Kayınvalide, kayınpeder izleyecek bunları. Adam anlamaz yani. Admin değişmiş gibi. Tam tamplayılar da değişmiş. İlk videosu ne? o <laughs> hepsi 2020'ye yakıştı erkeğiniz izliyor. İzleme kardeşim. İzleme. Öyle şeyler izleme. Sonra beğenmediğim bir insan olur. ırkçı derler. <laughs> tamam neyse bunu da kapat. Güzelmiş teşekkür ederim. Arada bir izlerim. Evet abi sahip düşünün ağladım seni seviyorum. Bizi bırakma asla.